Ve açabilirsem üzerini. Oo. Aman Allah'ım, inşallah kurtlu değildir. Yaşlanmış bile. Bakın. Şu tarafta da var. Bir keselim bakalım. Biraz yaşlı görünüyor ama. Kısmet. Evet. Şöyle kocaman. Evet, güzel yerleri de var. Biraz böyle çayırla birlikte çıktı. Evet, bir parça da burada. Kurtlanmamış bazı yerlerini bir şeyler yemiş. Şunu keselim ama bu taze. Evet. Evet, bugün de kısmetimizi bulmuş olduk. Şöyle. Şimdi birkaç yere daha bakacağım. Ondan sonra eve doğru yola çıkarız.